Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Her şey var. Bu yeşile beraber bir derdi aşağıya. Biz tuvuşu tuzlara topla yiyeceğiz aşağıya. Kocaman bir şeyler var. Kocaman böyle masa var aşağıda. An ailemle, ailemle birlikte annem, abla, babam da birlikte bu yerdeydi aşağıya.
Gemi kimin bu? Ailen.
Çok güzel bir yer. Şimdi aboyarsa bu yere yat açarsa bu yerde dışarı çok güzel bir, bir yer aşağıya. Bu da böyle bir tabakımızı aldık. Sipariş ettik yemek oraya. Tuyum elması oraya bir köfte, tuyuşa iki tane köfte, iki tane köfte bir şey aldı salsalı bir koyarak kişi. Şimdi aşağı baba, babamın tabii ki aşağıya.
Hı, evet, babası takip ediyor.
Aşağı burası kocaman bir sulama şeyler aşağıya. Burada su yok aşağıya. Suyu biraz sonra bir yerde su olacak. Burada sandalye var aşağıya. Böyle bir böyle bir şeyler aşağıya. Ama bu da bu böyle mi? Böyle aşağıya. Şimdi kocaman bir şeyler var. Orada boşluk var şurada. Biraz sonra orada su pişecek. Orada böyle var yoksa orada su pişecek aşağıya.
Tamam, hadi gel kapat bakalım.
Biraz kocaman su olacak aşağıya.
Evet, hadi kapatıyoruz İnci.
Hayır, kapatmayacağız.
Heh.
Göstereceğiz.
Gösterdik ya oğlum.
Ya göstermedi. Parkı göstermedi.
Tamam, göster. Ha, gösterelim hadi.
Evet aşağıya. Koca bir park. Böyle bir kocaman masaya var böyle bir şey. Hayır güzel. Aşağı burada bir tane kedi yatıyor.
Nerede?
Burada bak beyaz bir kedi.
Aa, o karnını doyurmuş yatıyor. Hadi gel hadi. Ali. Hadi gel oğlum.
Ama parkı göstereyim.
Tam parka sonra gideriz.
Evet aşağıya.
Parka sonra gideriz.
Aşağıda bir kapatıyoruz. Biraz sonra biraz sonra parkı videosu çekeceğiz aşağıya. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Size şöyle hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz.